Merhabalar. Bu videoda sağlık sigortasını Covered California üzerinden almanın dört avantajından bahsetmek istiyorum. Yani sağlık sigortasına başvuru yapacağınız zaman Covered California üzerinden başvurmak neden avantajlı olur? Hangi avantajları vardır? En önemli olan dört tanesini bu videoda açıklamak istiyorum. Birincisi, Covered California, Obamacare'in Kaliforniya'daki ismidir. Yani gelirinize göre, ailenizdeki kişi sayısına göre ve yaşamış olduğunuz bölgeye göre devlet size tax kredi verir. Yani sağlık sigortası ödemelerinin bir kısmını devlet yapar, bir kısmını siz yaparsınız. Bu şekilde aylık sağlık sigorta ödemeleriniz düşük olur. Bu şekilde dışarıdan kendi cebinizden full ödeyerek alacağınız sağlık sigortasının aynısını Covered California üzerinden daha düşük ödeyerek alabilirsiniz. En büyük avantajı bu. İkincisi, Covered California üzerinden bir sağlık sigorta planınız varsa hangi firmadan olduğu önemli olmadan yılda bir defa ücretsiz check-up hakkınız vardır. Buna preventive care denir. Yani preventive care'in altına giren aşı, testler, tahliller ücretsiz olarak yılda bir defa yaptırabilirsiniz. En büyük avantajlarından bir tanesi de bu. Bir diğer avantaj, Covered California'daki bütün planlar full coverage'dır. Yani en düşük planın dahi bir deductible'ı veya out of pocket'i vardır. Onun üzerine full sigorta firması öder. Herhangi bir pre-existing condition denilen, yani daha önceki sağlık e, durumunuzun hiçbir ehemmiyeti olmadan sağlık sigorta firmaları sizi sigortalar veya önceki sağlık durumunuza göre veya mevcut sağlık durumunuza göre sigorta firmaları size yüksek e, fiyatlar e, sunmazlar. Dolayısıyla sağlıklı birisiyle sağlık problemleri olan bir kişinin sağlık sigorta ödemeleri yaşları aynıysa, yaşamış olduğu bölge aynıysa, geliri aynıysa aynıdır. Dolayısıyla sağlık durumuna göre fiyat değişimi olmaz. Bir diğer avantaj da bu. Bir diğeri, Covered California üzerinden sağlık sigorta başvurusu yaparken bir başvuru yaparsınız, bir dosyanız olur ve bütün sağlık sigorta planlarını firmalara görebilirsiniz. Yani bir dosya üzerinden bütün sağlık sigorta firmalarına kayıt imkanınız olur. Tek tek dışarıdan başvuru yaparken tek tek farklı firmalardan fiyat alma veya başvuru yapma, her seferinde tekrardan bir başvuru yapma gereği kalmaz. Covered California üzerinden bir dosyanız varsa yıl içerisinde de eğer değişiklik hakkı kazanıyorsanız veya bir sonraki sene farklı bir plana başvuru yapacaksanız sadece yapmanız gereken bir plan değişikliğidir.
üç dakika içerisinde planınızı değiştirebilirsiniz, firmanızı değiştirebilirsiniz. Fakat diğer türlü dışarıdan yaptığınız zaman bunun hepsinde ayrı bir dosya oluşturmanız gerekir. Bu da Covered California üzerinden sağlık sigortasına başvuru yapmanın kolaylığı. Umarım faydalı olmuştur. Sorunuz olursa yazabilirsiniz. Covered California üzerinden bir başvuru yapacağınız zaman direkt bize ulaşabilirsiniz. Ücretsiz sağlık sigorta başvurunuzu Covered California üzerinden yapabiliriz. Sizin için olabilecek planları değerlendirebiliriz. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.